Herkese merhaba arkadaşlar. Denizbank İCT220 pos cihazı nasıl kullanılır onu sizlere uygulama olarak göstereceğim. İlk olarak işlem yapacağımız kartımız Türk kartıysa ilk olarak fiyatı yazıyoruz. Fiyatı yazdıktan sonra yeşil diyoruz. Daha sonra kartı içine takıyoruz. Ondan sonra müşteri şifresini girdikten sonra işlem gerçekleşiyor. İlki bizde kalıyor. İkinci müşteriye gidiyor. Önce bir kart geldi. Onu nasıl yapacağız? İlk önce yabancı kartlarda ilk önce kart takılır. Taktıktan sonra size seçenek çıkaracak. Eğer ki dolar, euro, TL yetkiniz açıksa, yurt dışı kartların işlem yetkileriniz açıksa size seçenek çıkaracak. Dolar, euro gibi. Onu çıkardıktan sonra yukarı aşağı tuşlarıyla seçiyorsunuz. Seçtikten sonra bu sefer de fiyatı giriyorsunuz. Atıyorum 200 dolar diyorsunuz. Yeşil diyorsunuz. Müşteri şifresini giriyor. Bu şekilde yine ilkini siz alıyorsunuz. İkinci müşteriye gidiyor fişin. Oldu da iptal oldu, iade oldu. Peki nasıl yapacağız? Bir kere çarpı tuşuna basıyorsunuz. İptal iade şifresi 4 tane 0. Buna bastıktan sonra 4 tane 0'a basmanız gerekiyor. Gün sonu nasıl alacağız? Gün sonunda şurada fonksiyon tuşu var. F diye yazılır. Buraya bir kere dokunuyorsunuz. İşleri menüsünü yeşil diyorsunuz. Yardım var. 2'de alta geliyorsunuz. Gün sonu. Gün sonuna geliyorsunuz. Şifreniz 4 tane 0 yazdıktan sonra yeşil diyorsunuz. Toplam rapor ve detay rapor var. Hangisini almak isterseniz oradan da alabilirsiniz. Silip tekrarı, ara rapor, tuş sesi, şifre değiştirme gibi şifre sıfırlama, rulo ilerlet yaparsanız da bu şekilde ilerletebilirsiniz. Evet arkadaşlar, İct220 Denizbank pos cihazı kullanımı bu şekilde. Mail order nasıl çekeceğiz diyorsanız eğer, mail order için eğer müşteri temsilcinizle görüştünüz, mail order'ım açık diyorsanız şurada F1'e tıklıyorsunuz. Satış diyor ya, bunun altında moto satış diye bir seçenek daha çıkıyor mail order için. Şu anda bu cihazda yok. Bu cihazın açık değil. Siz açtırırsanız eğer satışın altına moto satış seçeneği çıkıyor. Siz buradan aşağı iniyorsunuz. Daha sonra kart üzerindeki bilgileri yazıyorsunuz. Sizi yönlendirecek zaten post makinesi. CV veya son kullanma tarihi yazdıktan sonra işlemimiz gerçekleşecek. Evet arkadaşlar, İct220 cihaz kullanımı bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.